Arkadaşlar merhaba. Ekonomik kafesimizle profesyonel kafesimizin arasındaki farkları göstereceğiz. Şimdi bakın bunun panosunda topraklama da var. Neden diye soracak olursanız korumasında, yani bakın kafesin şöyle içini göstereyim. İsmail bu tarafa gel. Burada sacımız var. Sac var. Sac olduğu için bunda koruma yaptık. Topraklama yaptık. Burada cam tip ısıtıcı var. Bakın uzunlamasına. Bunun aydınlatması da bakın LED armatür aydınlatma bu. Şu. Arkada karbon filmimiz var. Böyle otomatik çanak suluğumuz var. Önler bakın cam. Sürgüler cam. Bakın. Sürgüler cam. Buradan gösterdiğim gibi. Bunun sürgüleri medelit. Bakın. Bunun sürgüleri medelit. O yüzden böyle ekonomik diye geçiyor. Aradaki fark ısıtma, aydınlatma, cam, pano. Bunlar da değişiklik olduğu için bir de bu kafesimizde kontradan yapılma. Bu kafesimiz medelitten yapılma. Bunun tabanı kontra bakın. Tabanı ağaç. Ağacın böyle budak yerlerinden bilirsiniz zaten ağaç olup olmadığını. Yine tablamız, ızgaramız ikisinde de birbirine basmıyor. Bu kafesin tanıtımını çok yaptık. Bakın bir de bu kafesin burada çivi var. Çiviyle kapatıyoruz kapımızı. Hani çocuklar falan oynamasın. Aslında daha sağlam. Daha iyi. Bunda da böyle kopçamız var. Kopçayla kapatıyoruz. Yine bunun her tarafı diğeri gibi kanallara geçme. Kontradan yapılma. Taban tablası da kontradan yapılma. 120 santim bu kafesimiz. Ondan sonra bu da ızgaramız. Bakın tertemiz. Çok güzel bir şekilde yapılmış. Camları, cam sürgüleri, kapısı. Bakın bunda civcivlerinizi rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Bunda da aldığınız zaman yerine cam, bunların yerine medelit yerine cam taktırabilirsiniz. Kafeslerimiz bu şekilde. Bunda cam tip ısıtıcı, LED armatür aydınlatma, güzelce kontrol panosu. Bakın kontrol panosundan kapattım. Dijital termostatı da kapattım. Bakın buradan dijital termostatın ayarını gösterebilirim. Soldaki her zaman düşük, sağdaki her zaman yüksek olacak. Bunu mesela 30, buradan tekrar 30'a getireyim. 3 saniye yanıp söndükten sonra hafızaya alıyor. Yine şunu mesela 31'i ne yapıyorum? Bakıyorum, düşüyorum. Tekrar çıkıyorum. Mesela bunu da 32 yapalım. Kafesimiz böyle.
120 genişliğinde, 120 genişliğinde, bakın 120 genişliğinde, 58 derinliğinde, 58 derinliğinde, 55'te toplam yükseklik var. Bakın bunun yaşam yüksekliği bakın 37 santim bir yaşam yüksekliği var. Bunda ise 30 santim yaşam yüksekliği var. Yani bu biraz daha basık, bu biraz daha yüksek, bu biraz daha geniş, bu biraz daha dar. Bu da 90 santim. 58 yine derinliğimiz var. Toplam yüksekliğimiz 46 santim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana ulaşmak için Facebook adresim Erciyes Pet Shop, YouTube adresim Mustafa Mat 1230, cep numaram 0538 244 55 77. İsmim Mustafa Mat. Çok teşekkür ederim.